Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinize arkadaşlar hayırlı bir hafta sonu diliyorum arkadaşlar. Hepinize şimdiden güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer iki bin on dokuzda ilerleme kupası ilk maçında Liverpool'a karşı bir mücadele sergileyeceğiz. Onun dışında arkadaşlar dün attığım videoyu izlemediyseniz gidip tekrardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, yeni logomu, U R L'sini, forma U R L'sini hepsini o videonun açıklama kısmına bıraktım. Yalnız sizden dün dört yüz like istedim ve yorum istedim. Gerçekten hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bunun karşılığını güzel şekilde verdiniz. Bugün gene kanalımızın ileri gitmesi için arkadaşlar bir like ve maç skorunu tahmin edin arkadaşlar. Bir like attıktan sonra lütfen izleyen herkes bir like. Şimdiden söylüyorum arkadaşlar. Bir like atarsanız kanalımızın gelişmesi açısından çok çok önemli olduğunu ifade edeyim. Ayaz Game T R versus Liverpool, bir like istiyorum ve maç skorunu tahmin edin. Bakalım gerçekten maç skorunu doğru tahmin edebilmişsiniz, edebilmiş misiniz arkadaşlar? Ve videomuza hemen hızlı bir şekilde geçelim. Evet, rakip gördüğünüz üzere Liverpool. Liverpool'a karşı beyaz ve kırmızı formalarla oynayacağız. Liverpool'da kimler var? Alisson, Robertson, Van Dijk, Matip, Arnold, Mane, Milner, Wijnaldum, Keita, Salah, Firmino. Orada bir eksik var sanki. Yok, eksik yokmuş. Şurada Keita yerine Mane'nin pozisyon değişikliği yüzünden bu şekilde gözükmüş. Sizden artı dört yüz veya beş yüz like ve maç skor tahmininizi bekliyorum. Ayaz Game T R versus Liverpool. İlerleme Kupası'nın ilk hafta mücadelesiyle karşınızdayız. Formalarımız efsane. İşte Neymar, Leva, Tadic, Iniesta, Rooney, Ziyech, Sandro Bellerin, Thiago Silva, David Luiz ve De Gea, Firmino, Mane, Salah, Wijnaldum, Milner, Keita, Arnold, Robertson, Van Dijk, Matip ve kaleci Alisson. İyi olan kazansın diyorum ve mücadelemiz başlasın. İlerleme Kupası'na güzel bir başlangıç yapmak istediğimi belirteyim. Bellerin. Umarım zorluk derecesi çok çok yüksek değildir. Ya da yüksek olsun. Yüksek olması bizim için daha iyi derken Neymar. Oo, iyi pozisyondu. Formalarımız harika. Ee, maç görünümü harika. Rakip ise zorlu Liverpool. James Milner pası Leva. Çok güzel bir pas diyecektim. Gelmedi. Tekrardan. Evet, güzel pas. Lewandowski offside var sanki. Evet, offside var. Tadic, Tadic attı ama net bir offside. Evet. Tekrarını izleyelim offside kamerasından. Evet. Net bir offside. Andre Robertson. Sadio Mane. Ziyech. Güzel pas düşen Tadic'e ancak Andre Robertson tekrardan Galli Yıldız. İskoç mu Galli mi? İskoç da olabilir. Şimdi Sandro Iniesta Neymar'a, Alexander Arnold'dan kurtardı.
Neymar çok kötü bir şut. Oysa ki golle burun buruna gelmiştik. İlerleme kupasının ilk mücadelesi zorluk derecesi biraz daha yüksek. Normal diğer Dream League Soccer videolarına oranla. Arkadaşlar bugün e, ikinci video olarak Fenerbahçe Beşiktaş Fenerbahçe derbisini FIFA Mobile'de izleyebilirsiniz benim kanalımda. FIFA Mobile'de Beşiktaş Fenerbahçe derbisi yaptık. Bakalım sizler beğenebilecek misiniz? Muhtemelen saat on dört otuzda atmayı düşünüyorum. Kaleci Alisson. İlerleme kupasında dört yüz coins veriyor herhalde. Zaten çok fazlasıyla para kazanamıyoruz. Çok yakında üç büyükler karması da gelecek. Ee, bu ligde artık üç büyükler karmasıyla mücadeleler gelmeye devam edecek. Şimdi Sandro ortaladı. Dušan Tadic, Robertson. Şimdi çok konuşmadan oyuna odaklanalım. Iniesta top yandan dışarıda. İyi pozisyonda aslında ama golü bulamadık. Tam C sahasının dışından, yayın tam dışından ancak gol gelmedi. Dün on sıfırlık bir Arsenal galibiyeti ve Adem Ljajic'i aldığımız video kartların bölümüne veya açıklama kısmına da onu da bırakacağım. Gidip oradan da izleyebilirsiniz. Dušan Tadic, bomboş, Lewandowski, gene Andre Robertson. Keita. Mutlaka almamız lazım. Rooney. Çok iyi pas. Dušan Tadic. Mükemmel bir gol. Alisson'u avlamayı başardık. Dušan Tadic'in attığı golle. Çok klas bir gol. Dušan Tadic ayağını alır almaz uzak köşeye De e, Alisson yapabilecek çok fazla bir şey yok. bir sıfır bizi öne geçiren golü attı. Wijnaldum. Evet, faul vardı ama hakem çok oynatma taraftarında bulunmadı. otuz sekiz yedi şut ikisi isabetli. Bakalım devamı gelecek mi? Muhammed Salah kaptırdı. Bana zor rakipler gelmesini istiyorum. Böyle Glasgow gibi, Celtic gibi çöp takımlar gelmesin. Şimdi Dušan Tadic. Dušan Tadic. Mükemmel bir gol. Neymar Junior. Harika bir gol. Dušan Tadic. Kendisi de belki atabilirdi ama açısını daralttı köşeye. Mükemmel bir gol. Neymar Junior skor iki sıfır.
Wijnaldum. Bu kadro yüz yapıp online e, maçlarda challenge'lara başlayacağım. Şimdi Neymar. Neymar. Of be, çok çok iyi vurdu ama top üstten dışarıda. Neymar Junior aldığı her topu şutla abi çok iyi vurmuş ya. Gol olmuş olsa efsane gol olurmuş. Alisson. Çok iyi pas. Alexander Arnold. Ziyech. Faul. Hakim Ziyech. Dušan Tadic mi Robertson mı? Dušan Tadic. Boşuna bu adam yüzlük değil. Dušan Tadic, Alisson. Neredesin? Ziyech. Evet, Ziyech ile kullanacağım. Hakim Ziyech çok kötü. Ya kornerden gol atmaya çalışıyorum ama çok fazlasıyla çalışmam lazım. Yani her şeyi öğrenmem lazım. Van Dijk. Ziyech. Çok iyi pas Lewandowski'ye. Lewandowski. Alisson. Top bende. Abi nasıl olur o top ya? Muhammed Salah. Hayda. James Milner. Firmino. Net pozisyon iki bir. Şaka gibi ya. Net bir pozisyon idi ve iki bir yakaladılar. Yalnız o açıdan nasıl golü attı hayret ediyorum. Roberto Firmino uzak köşeye iki bir. Son dakikalar stresi geçmesin ama. Iniesta çok iyi. Virgil van Dijk. Free kick. Abi free kick'i vermedi. Hakim Ziyech korner. Keşke free kick'i vermiş olsaydı. Net pozisyonu çünkü. Buradan kimle kullanayım? Evet, Neymar'la kullanacağım. Abi bir deneyeceğim ya. Şu kornerden golü harbiden merak ediyorum. En son Beckham'la atmıştım. Neymar kaleyi. Evet. Alisson. Bunu aniden yeniden oynatmasına bakacağım. Evet, bakalım top tam çizgide mi? Şurada. Aslında çok çizgide de değil ama hakem vermedi golü. Bellerin. Ziyech. Tadic.
Wijnaldum. Naby Keita. Çok iyi pas. Salah. iki bir ile herhalde tur atlayacağız. Çok çok zorlu mücadeleydi arkadaşlar. Yani aslında bu kadar zorlu olmaması gerekiyor. Kendi işimizi kendimiz zorlaştırdık ve iki birlik bir galibiyetle tur atladık. Buradaki rakibimiz Porto. Muhtemelen Porto ile olan mücadelede oynayacağımı pek fazlasıyla düşünmüyorum. Umarım buradan gelen rakipler Chelsea tur atlar, Lisbon tur atlar ve Lyon veya Milan tur atlar. Sonrasında da e, ilerleme kupasında ikinci tur maçlarında karşınızda olacağız. Çeyrek final mücadelesini vermeyeceğim. Kendim oynayıp e, değerlendirme alacağımı ifade edeyim arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza da ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.